Merhaba arkadaşlar. Bugün size geometriden iki soru tipi yapacağız. İkisinde de kendince güzel bakışlar var. Kanalda bulunmalarını istediğim soru tarzları. Başlayalım bakalım. Elimizde bir üçgen var. Daha sonra bunu katlıyoruz. Katladığımızda oluşan şekille ilgili özellikleri vermiş. Buna göre x, A, E, x kaçtır diye soruyor. Katlama sorularında ilk yapılacak iş şeklin orijinalinde katlamadan sonraki iki şekli de üst üste bindirmek diyelim kısaca. Bunu yaptıktan sonra şuradaki noktamıza hemen D üssü noktası diyelim. Daha sonra döndürdüğümüzde, daha doğrusu katladığımızda uzunlukların değişmediğini biliyoruz. Dolayısıyla burası 3 yapacak. Bizden istenen x de şurası. Ben bu x'i bulabilirim. Bir kelebek görüyorum orada. 1'e 4 benzerlik oranı olan, ama bunun için AC uzunluğunun kaç olduğunu bulmamız gerekiyor. Bu da arkadaşlar açılardan gelecek. Şöyle yapacağız. Döndürme yaptığımızda buradaki açı A ise buradaki açının da A yaptığını biliyoruz. Daha sonra şu açıya B dersem katladığımızda, döndürme diyorum arada da katlama yani o. Katladığımızda şurası da B açısı yapacak. Ayrıca iki iç açının toplamı bir dış açı yaptığı için şuradaki açıya ben A artı B diyorum. Ve Z kuralından D üssü köşesindeki B açısını da alıp şuraya taşıdığımızda işte burada ikizkenar bir üçgen görüyorsunuz. Çünkü açılar A artı B'ye A artı B oldu. Yani şuradaki AB uzunluğu 12 ise AC uzunluğunun da 12 olması gerekiyor ikizkenar olduğu için. X'ini kullanmıştık. O yüzden şuradaki aradaki uzunluğa şu noktadan bu noktaya da bir isim vereyim hadi K. KC arasındaki mesafenin de 12 eksi x geldiğini böyle anlıyoruz. O zaman artık soru bitti. 3'ün 12 oranı kısaca uzatmadan 1 bölü 4 diyorum. Eşit olması lazım. 12 eksi x'in x'e oranına içler dışlar yapıyoruz. 48 eksi 4x eşittir x dedim. Buradan 5x eşittir 48. Küsuratlı istemiş. O yüzden x'in cevabı 9.6 deyip bitirebiliyoruz. Bakış açısı zararı yok. Geçelim ikinci sorumuza. Ön yüzü pembe, arka yüzü sarı olan ABCD dikdörtgeni biçiminde kağıdı katlamış. Katladıktan sonra sağdaki şekil oluşmuş. Arkadaşlar dikdörtgende çalıştığımız için FC ile AE birbirine paralel. Dolayısıyla 2 ile 2 birimi de katladığınızda uzunluklar da 2'ye 2 olacak. Yani sanki şunlar birbirine eşit olmuş gibi olacak katladığımızda. Yani bu köşegenleri dik kesişen bir paralel kenar. Bu da nedir? Eşkenar dörtgendir. O yüzden eşkenar dörtgende tüm kenar uzunlukları eşit olduğu için biraz oradan ilerlemeye çalışacağım. Katlandıktan sonraki şekli tekrar şunun üzerinde çiziyorum. Katlama sorularında genelde bunu yaparsanız işler güzel gider. Eşkenar dörtgen dedik, açıkladık sebeplerini. Buraya T dersem o zaman şurası da T yapacak, burası da T yapacak, burası da T yapacak. Daha sonra iki birimleri aldık. Katladığımızda buraya buraya geldi. Bu zaten paralel kenarda köşegenler kesiştiğinde yarı yarıya bölüşmesini güzel karşıladı. Sıkıntımız yok. AD uzunluğuna K dersek CB'ye de K deriz. Dolayısıyla katladığımızda bunlar da buralara gelir. Bakın tüm her şey tam oturdu. Gerçekten bir eşkenar dörtgen.
90 derecelerimiz var. Şurada bir 90 derecemiz var. Köşegenlerde dik kesişiyor. Ben buradan sonra Pisagorları yapıp K'yı T'yi bulabilirim. Oradan hareket edeceğim. Önce ADF üçgeninde Pisagor teoremini yaparsanız K'nın karesi artı 4 eşittir T'nin karesi yapar. Burada şu an kimi çekeceğimi göremedim. O yüzden böyle kalsın. Daha sonra ADC üçgenine geliyorsunuz. Burada da Pisagor teoremi yapacağız. Kimler var? K'nın karesi artı T artı 2'nin karesi. Karşı tarafta da Pisagor uzunluğumuz AC olduğu için 2K'nın karesi olacak. K'nın karesi yerine biz t kare eksi 4 yazabiliyoruz. Sol tarafta çıkardığımız bağıntıdan. O zaman t kare eksi 4 artı, burayı da açtım. T kare artı 4t artı 4. Karşısı da 4K'nın karesi yapacak ya. K'nın karesini yerine yine t kare eksi 4 yazacağım. Dolayısıyla 4t kare eksi 16 da buradan gelecek. Bu denklemi toparladığınızda t kare eksi 2t eksi 8 eşittir 0 yapıyor. Yanlış görmüyorum sanırım. Bunu da çarpanlara ayırdığınızda t eksi 4 t artı 2 yapacak. T negatif sayı gelemeyeceği için mecburen 4 seçmek zorunda kalacağız. T 4 ise sol taraftaki eşitlikte yerine yazarsanız k'nın karesi de 12 yapacaktır. Yani k'nın cevabı da buradan 2 kök 3 diyebiliriz. Sorunun bizden istediği şey neydi? Alan. Alan eşittir başlangıçtaki alan, karenin alanı yani. O da arkadaşlar k çarpı t artı 2 ile bulunuyordu. K'nın cevabı 2 kök 3 geldi. T'de 4'tü. Yerine yazdığımız 6 yaptı. Demek ki cevabımız 12 kök 3'müş. Zor değildi bence. O kadar da zor değildi. Ama yine de kanalda bulunmasını istediğim tarzlar. Daha önce bunlardan yapmamıştım. Anlatacaklarım da bu video için bunlar olsun. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere.